Gündem dışı ikinci söz, İYİ Parti'nin yedinci kuruluş yıl dönümü münasebetiyle söz isteyen Tekirdağ Milletvekili Selcan Taşçı. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti'nin yedinci yaşını kutlamak üzere konuşma almıştım ama gün kutlama günü değil. Semaları salalar ve tekbirlerle inliyor Ankara'nın bugün. Bir kere daha şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve Türk milletine başsağlığı, yaralılarımıza şifa diliyorum. Ve bir kere daha hem P K K terör örgütünü hem de onu siyasallaştırmaya çalışanları lanetliyorum. Allah hepimize önce bu kara günlere dayanma sabrı, sonra da direnme gücü versin. Zira milletin istiklalinin milletin azim ve kararlılığından başka kurtarıcısı kalmamıştır. Kurucu Genel Başkanımız Meral Akşener'in nasihatıydı. Nereden ve nasıl geldiğinizi unutmayın. Unutmadık ama sadece kendimizin değil, bu sefaletin, adaletsizliğin, yozlaşmanın müsebbiplerinin de nereden geldiğini unutmadık. Dünü Kürdistan'ın teşkiline engel olmama garantisi veren gizli anlaşmalar imzalayan sadrazamlar olanların bugünü P K K'ya harekat yapmama garantili gizli anlaşmalar imzalayanlar oldu. Dünü dört yüz yıldır bayrak denilen o kırmızı paçavradan ne fayda gördünüz diyen kaymakamlar olanların bugünü Türk bayrağı bir bez parçasıdır diyen vekiller oldu. Dünü İstiklal Harbi vatan ve millet menfaatlerine aykırıdır diyenler olanların bugünü keşke Yunan kazanmasaydı diyenler oldu. Dünü mütareke İstanbul'unda Ayşe Fatma isteriz nidalarıyla kapılara dayanan işgalcilere milleti kemal sükuta çağıranlar olanların bugünü varlığımız, birliğimiz, çocuklarımızın canına kasteden ne idüğü belirsiz kaçakları ülkemize doldurmak oldu. Dünü iki paralık Mustafa Kemal kuvvetinin baskısına boyun eğerek İngilizlerin, Fransızların İstanbul'dan çekilip gitmelerini ancak Kemalistlerin idam ettiği Türk aklı kabul edebilir diyen müstemleke kafası olanların bugünü Öcalan'ın olayları okuma kabiliyetine hayran bakanlar, P K K paçavrası açmayı suç saymaktan çıkarmakla övünen meclis başkanları oldu. Dünü Atatürk'e deccal, melun hakaretleri edenlerin bugünü on Kasım'da Fatiha yerine korna ile anılan tek kişisin mesajı atan encümenler oldu. Dünü sakın bir milli ad isteme zihniyeti olanların bugünü Türk'üm diye başlayan andımızı yasaklamak oldu. Dünü Yemen'de can veren şehitlerimiz için gübre oldu diyenler olanların bugünü şehitlerimizi kelleden saymak oldu.
Dünü orduya harcanan para kazmaya, küreye harcansa memleket ihya olurdu diyenlerin Kurtuluş Savaşı için bugünü mücadele değil müzakere oldu. Dünü vatanperverlerin halli için İngilizlerin tutuklama listelerinin gereğini yapmak olanların bugünü okyanus ötesinde hazırlanan tutuklama listeleri ve teröristlerin tanık, terörle mücadele kahramanlarının sanık yapıldığı kumpaslar oldu. Dünü İngilizlerin âli menfaatleri uğruna sözde cihat olanların bugünü Büyük Haçlı Projesi'nin eş başkanlığı oldu. Velhasıl dünü cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilirken, bütün tersanelerine girilir, orduları dağıtılır ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilirken, millet fakru zaruret içinde harap ve bitapken şahsi menfaatlerinin peşinde gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde olmak olanların bugünü aynı yolu izleyerek farklı bir menzil elbette olamayacaktı. Bugünü ama unutulmasın, bizim de bugün aynı ahval ve şerait içinde olabiliriz ama bizim de bir dünümüz var ve o dünde Şahin Bey var, Gördesli Makbule var, Fahrettin Paşa var, Seyit Onbaşı var, Enver var, Talat var, Cemal var, Artin Gülükyan var, Diyap Ağa var ve Mustafa Kemal var. Ondan aldığımız yol bulamayınca kelle koltukta dahi olsa yeni bir yol açma kabiliyetimiz var. Bizim dünümüzde ışıkları kesilen salonlarda, çöp kamyonlarıyla kapanan yollarda adalet peşinde geçen dolu dolu yedi yıl var. Her iddiası, itirazı geç de olsa haklılıkla taçlanmış olan. Bir kere daha bize Türk milletinin doğal son kalesine dönüşen bu yuvayı kuran kurucu Genel Başkanımız Meral Akşener'e şükranlarımı sunuyor ve Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu'nun ifadesiyle ilan ediyorum ki her hal ve şartta devletin partileştiği, partinin devletleştiği, yargının siyasallaştığı, bürokrasinin yozlaştığı, nüfusun yabancılaştığı, Türk milletinin ise Türk milletinin ise perişan edildiği bu siyasi düzene karşı mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. Bu mücadelenin çadırı mavi gök, bayrağı güneştir, sahibi bütün Türk milletidir. Dileyen herkes saf tutabilir. Bu sıralarda yutkunmaktan, diş sıkmaktan, sabır çekmekten muzdarip memleket sevdalısı vekillerimiz dahil.